Ve Tanrı eşeği yarattı. Ve ona dedi ki, sen bir eşeksin. Sabahtan akşama kadar yorulmadan, yakınmadan çalışacaksın. Ve ağır yükleri sırtında taşıyacaksın. Ot yiyeceksin, az akıllı olacaksın ve 50 yıl yaşayacaksın. Eşek cevap verdi. 50 sene böyle bir hayat için çok fazla. Lütfen bana 20 yıldan fazla verme. Ve öyle oldu. Sonra Tanrı köpeği yarattı ve ona dedi ki, sen bir köpeksin. İnsanların mallarını koruyacaksın, onların en yakın dostu olacaksın, geriye kalan artıkları yiyeceksin ve 25 yıl yaşayacaksın. Köpek cevap verdi. Tanrım, 25 yıl böyle yaşamak çok fazla. Bana 10 yıl ver yeter dedi ve öyle oldu. Daha sonra Tanrı maymunu yarattı ve dedi ki, sen bir maymunsun, ağaçtan ağaca sallanacak ve bir aptal gibi davranacaksın. İnsanları eğlendireceksin ve 20 yıl yaşayacaksın. Maymun cevap verdi. 20 sene dünyanın palyaçosu olarak yaşamak çok fazla. Bana 10 seneden fazla verme. Ve böyle oldu. Sonra Tanrı erkeği yarattı. Ve ona dedi ki, sen bir erkeksin, dünyada yaşayacak tek rasyonel düşüncen canlı olacaksın. Ve diğer yaratılmışlar zekanı kullanarak hükmedeceksin. Dünyayı yöneteceksin ve 20 yıl yaşayacaksın. Ve erkek cevap verdi. Tanrı, erkek olmak için 20 yıl yetmez. Lütfen bana eşekten artan 30 yılı, köpekten artan 15 yılı ve maymundan 10 yılını ver. Tanrı bunu kabul etti. Ve erkek 20 yıl erkek olarak yaşadı, sonra evlendi ve 30 sene eşek olarak sabahtan akşama kadar çalıştı. Ve ağır yükleri taşıdı. Sonra çocukları oldu. 15 yıl köpek gibi yaşadı. Evi korudu, aileden artanlar yedi. Sonra ilerleyen yaşında 10 yıl maymun olarak yaşadı. Aptal gibi davrandı ve torunlarını eğlendirdi. Bugüne kadar böyle geldi, böyle gidiyor. Ne acı değil mi?